Doğum günüme on dört gün kaldı anne. Hediye olarak iPhone on beş istiyorum.
Kızım ama o telefon çok pahalı. Param yetmez ki.
Bana ne? Herkeste var, ben de istiyorum.
Peki kızım, ne yapabileceğime bir bakayım.
Satılık televizyon bu mu hanımefendi?
Evet bu. Fiyatı beş bin Türk lirası.
Tamam, alıyorum. İşte parası burada, buyurun.
Yerleri pırıl pırıl görmek istiyorum hizmetçi. Yoksa paranı vermem.
Tamam efendim, temizliyorum.
Sen çok beceriksizsin. Bu kahveyi berbat yapmışsın. Beğenmedim, çabuk değiştir.
Özür dilerim hanımefendi. Hemen değiştiriyorum. Yarın kızımın doğum günü. Umarım o telefona param yeter.
Merhaba, size nasıl yardımcı olabilirim?
Merhaba, iPhone on beş satın almak istiyorum. Fiyatı ne kadar?
Fiyatı altmış bin T L hanımefendi.
Ama benim bütçem sadece yirmi bin Türk lirası.
Size iPhone on bir satabilirim. O parayı alabileceğiniz en iyi telefon bu.
Tamam alıyorum, buyurun. Doğum günün kutlu olsun kızım. Al bakalım, bu da hediyen.
Ne? Sen ciddi misin? Ben iPhone on beş istemiştim. Bu külüstür telefonumu aldın, senden nefret ediyorum. Keşke annem olmasaydın.
Ona bir ders vermem için abone ol ve videoyu beğen. Videoda kaç tane Minecraft karakteri gördün? Yorumlara yaz.